Hoş geldin Nizamoğlu. Hayırdır?
Bu kadar mı düşmanız birbirimize? Bir geçmiş olsuna bile gelemeyecek miyim?
Hayatta mıyım onu mu merak ettin?
İyi mi sen, onu merak ettim. Ama şimdi görüyorum ki pek de merak etmemek gerekmiş.
Davet edilmediğin yere gelmemeyi öğrendin sanıyordum.
Öğrenememişiz işte ikimiz de. Sen adam olmayı, ben de senden adam olmayacağını.
Kendi evime kadar gelip bu lafları edebiliyorsan güvendiğin birileri var demektir.
Var ya, var.
O Barış Binbaşı'ya fazla güvenme.
Benim güvendiğim bir tek Allah'ım var, çok şükür. Peki ya sen? Sen kime güveniyorsun?
Duydun mu? Geçmiş olsuna gelmiş.
Akıllı adam. Şüpheleri kendinden uzaklaştırmaya çalışıyor.
Benim böyle iki yüzlüklere karnım tok artık.
Merak etme. Ben ağzını ararım.
Nereye?
Düşmanını kendine yakın tutacaksın Ziya Cevran. Sen yapamıyorsan ben yaparım.
Melik Bey. Aa, Melik, Melik Bey. Ha, ya rica etsem beni sahaya bırakır mısınız?
Ne demek? Tabii. Ben bugün gazı yok diye biliyordum.
Ya evet yok ama <laughs> aklım yine de sahada ya. Böyle gidip kontrol edeyim en azından.
İyi yapıyorsunuz. Atalarımızdan miras bize o eserler. Boş bırakmaya gelmez. Buyurun.